Gidelim ne olur ya. Kaynaşacağız dedik ya mahalleliyle. İstemiyorum ben kaynaşmak ya. Sallan Safiye.
Bu mahallede de ağız tadıyla müjdeli bir haber verilemiyor ha.
Düşündüğümden daha da çılgın çıktın ha.
Bak vallahi tepki.
Düşüreceksiniz beni.
Ya bir bıraksana.
Utanma utanma. Yakında karı koca olacağız.
Reyhan'dan kurtulmana yardımcı olabilirim.
Ya haykırasım var dünyaya. Bu kadın benim karım olacak. Yakala yakala. Dur dur dur. Yakala.
O kahveyi başından aşağı dökerim ha.
Zaten yaktın beni. İyice yanayım senin yüzünden.
Teslim ol kaderine. Birbirimizi seviyoruz.
Biz.